Zamanında bir büyük bir ağaç varmıştı. Bu ağaç kuruduktan sonra üstten kesilmiş ve etrafına sarmaşık bitkisiyle dizayn edilmiş. Bu da ayrı bir bahçeye güzellik vermiş. Evet, bahçemizin arka tarafına geçmeden önce yine burada bir bölüm yapılmış. O tarafta da eğer ki herhangi bir işte evinizde, bahçenizde hayvan yetiştirmek istiyorsanız güzel de bir köpekleri var. <laughs> O da ona da ayrı bir büyük bir bahçe tahsis edilmiş. Burada da yine ufak bir grup çilek dikimi yapılmış ve şurada görmüş olduğunuz yaylıcı mineler. Hani biz zaman zaman hep deriz bu mineleri hep askılı ve yüksekte olması gerekir, sarkan bir bitki diye. Ama burada da yine bir farklı dizayn olmuş, güzel de bir görüntü sağlanmış. Burada da zannedersem bir gomca oluşturulmuş. Bu da işte asma üzümü zamanla buradaki hani niye buraya diktin diye sorduğumda bu bitkinin şu ahşap çitlere yönlenmesini ve oraya doğru kapatması sağlanmış. Burada bakınız işte asmayı düşünülmüş ve bu alanda da herhangi bir meyve ağacı oluşma dikimi yapılmamış. Çünkü gelecekte burayı asmaya tahsis, yani üzüm asmasına tahsis edildiğinden dolayı burada herhangi bir meyve ağacı veyahut da buna benzer büyüyebilecek bir ağaç dizaynı edilmemiş. Evet, bahçemizin öbür kısımlarına geçtiğimiz zaman şurada yine yan tarafta yine oturma grubunun etrafında bir ufak bir yastık, çiçek yastığı oluşturulmuş. Ve burada da yine leylak ağaçları, bunların da daha tam tohumları oluşmamış ama şu anda da kesimi yapılabilir. Bunun artık bir özelliği yok. Dolayısıyla bunların da kesilmesinde yarar var. Peyzaj içerikli bahçelerimizdeki diğer bitkilerimizle alakalı bu mevsimlerde de yapılması gerekenler ayrıntılı bir şekilde anlatmaya devam edeceğiz. Şu leylaktan sonra diğer alanımıza geçeceğiz. Şurada yine bir büyük bir ağaç bahçeye renk katsın diye aslında bizim kültürümüzde işte bu yanların tamamıyla temizlenmesi gerekiyor ki ağaç daha formda, daha güzel görünsün diye. Ama burada amaç hani bahçemize zenginlik katsın, yeşillik oluşsun düşüncesiyle böyle bir ağacın rahatlıkla büyümesi sağlanmış. Evet, şurada aslında hepimizin faydalanacağı bir yapı var. Bu aslında çok önemli. Hani programın başında da söyledim ya, iki tane oturma alanı oluşturulmuş bahçeye. Küçük bir bahçe ama her türlü imkanlara müsait, kullanıma müsait bir dizayn edilmiş. Ve bahçenin etrafına da ahşap çit kapatılmış. Ahşap çitle ve çitin arka kısımları konutun yakınından büyük bir caddenin geçmesinden dolayı fazla araç seslerinin duyulmaması için arka tarafa mazı dediğimiz mazı türü dikilmiş ve bahçe ile mazının arasına da ahşap çit oluşturulmuş. Burada yan duvar diye son zamanlarda duvar bahçesi diye de adlandırdığımız bir uygulamanın yapılmasına da zemin hazırlanmış. Yani gördüğünüz gibi sanki duvarda bitki yetiştirir gibi saksılar bu şekilde dizayn edilmiş ve burada işte sardunyalarımız var, sakız sardunyalarımız var, begonvilimiz var. Henüz daha çiçek açmamış ama çiçek açma zamanına da yaklaşıyor. Dolayısıyla burada da yine bir güzel bir oturma mekanı. Hani deriz ya ilkindiden sonra, ilkindi güneşinden sonra işte bura çok loş, serin bir ortam için insan rahatlıkla burada akşam işten geldikten sonra dinlenebilecek bir pozisyon oluşturulmuş. Evet, burada oturma alanımıza giriş yaparken işte kapı olarak adlandırdığımız bir bölge leylandi bitkisiyle şu şekilde bir güzellik yapıldı. Buradaki amaç hani burayı sık gelip gidip kullanacağımızdan dolayı hani buraya gül de kullanabilirdik. Dolayısıyla da gül de illaki bir diken olacaktır. Ve girip çıkarken bizi rahatsız etmesin düşüncesiyle burada bir leylandi bitkisinden böyle bir kemer yapılması uygun görüldü. Ben bunu acizane çok güzel tavsiye ediyorum bazı böyle giriş noktalarına falan. Zamanla tabii ki ilk dikim olduğundan dolayı zamanla bu bitki tamamıyla görmüş olduğunuz kısımları dolduracak ve yemyeşil, dört mevsim yeşil kalabilecek bir görüntüye sahip olacak. Sizlere de tercih ederim. Yani bunun inceliği uzun bir iki tane leylandi alıp üst tarafını bir şekilde görmüş olduğunuz şekilde getirip iple veyahut da işte telle buna benzer şeyle bağlayıp o şekilde de bir görüntü elde etmiş olursunuz. Burada da batı mazısı dediğimiz dört mevsim yeşil kalan, kışın kahverengiye dönüşmeyen arka taraftaki bazı noktaların görünmesinin istenmediği alanların Kamufle etmek için böyle bir dizayn edilmiş ve yine en son kısımlara da dört mevsim yeşil kalan Hedera helix dediğimiz sarmaşığımızla kapatılmış güzel de bir şemsiyemiz var. Umarım güzel bir sunum olmuştur. İnşallah sizin de bir böyle bahçeniz hayal edenler için olur. Olanlar için de belki bu anlatmış olduğumuz dizayn sizin bahçenizi farklı hale getirebilir. Evet değerli Bahçıvanın Elinden programı izleyicileri, umarım sizlere peyzaj içerikli bahçeler hakkında beklediğiniz, umduğunuz veyahut da söylemem gereken konuları değinmiş olarak kendimi hissediyorum. Dolayısıyla bundan böyle yine sizlere peyzaj içerikli bahçeler hakkında elimizden geldiği kadar anlatımımız, sunumumuz devam edecek. Ben istiyorum ki eğer ki bütün programlarımda zaman zaman da hatırlattım. Güzel bir bahçeniz varsa, güzel bir emek vermişseniz, güzel bir fikir veyahut da dizayn oluşturmuşsanız bunu da bizi izleyen değerli izleyicilerle paylaşmak istiyorsanız bizi arayabilirsiniz. Bahçenize davet edebilir. Biz de en kısa zamanda bahçenizde ola ki eksikleriniz varsa onları tamamlayabiliriz veyahut da anlatabiliriz ve o güzellikleri de diğer izleyicilerimin görmesini sağlarız. Ve bizi izlemeye devam edin. Ankara'dan yapmış olduğumuz Bahçıvanın Elinden programından sizleri en